Web Ustası YouTube kanalından selamlar. Yine çok kafa karıştıran bir konuyla, yani vidiq uygulamasının nasıl kullanıldığıyla ilgili karşınızdayım. Arkadaşlar, vidIQ'yu yanlış kullananlar var, doğru kullandığını sananlar var. Videolarını hazırlarken başlık, açıklama, etiket ve küçük resimler hazırlarken tamamen vidIQ'ya güvenenler var ve aranızda vidIQ'ya güvenmeyenler de var. Bugün tüm bu konulara açıklık getireceğiz. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar, vidIQ'yu indirmek istiyorsanız Google aramalarına vidiq yazmanız yeterli. Peki nedir bu vidiq? Arkadaşlar, vidiq YouTube'a yardımcı bir uygulamadır. Yani içerik üreticisine yardımcıdır. Görüntülenmelerinizi, abonelerinizi arttırmak için kullanılan, altını çiziyorum, yardımcı bir uygulamadır. Yani ne yapacağız? Tamamen vidIQ'ya güvenmeyeceğiz. Peki vidiq uzantısını YouTube kanalımıza nasıl tanımlarız? Arkadaşlar, Google aramalarına vidiq yazdıktan sonra hemen aşağıda Chrome Google uzantılı eklenti sayfasını göreceksiniz. Hemen gördüğünüz gibi sağ üstte Chrome'a ekle diye bir seçenek var. Tıkladım. Hemen buradan uzantıyı ekle dedim ve vidiq Chrome uygulamama eklenmeye başladı. Şimdi arkadaşlar, YouTube sayfamıza vidIQ'yu tanımlamamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Kendi YouTube hesabımıza bağlı Google hesabıyla buraya kayıt oluyor. Ve zaten bir hesabımız varsa buradan oturum aç diyoruz. Şu anda vidiq YouTube kanalıma eklendi arkadaşlar. Daha doğrusu Chrome uygulamama bir uzantı olarak eklendi. Ama şu anda sayfamda vidiq ile ilgili bir ibare görmüyorum. Ne yapmam gerekiyor? Hemen buradan uzantılar bölümüne gelmem gerekiyor. Hemen vidIQ'yu burada göreceksiniz. Yanında bir iğne var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi YouTube hesabımıza vidIQ'yu ekledik. Şimdi sayfamızı yeniliyoruz ve vidiq artık sayfamıza eklenmiş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada istatistikleri görebilirsiniz. Peki biz bu vidIQ'yu nasıl kullanacağız? Hepinizin de bildiği gibi vidiq bizlere özellikle etiketler konusunda yardımcı olmaya çalışıyor. Zaten etiketlerin yanında da rütbeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların birçoğu arama sonuçlarında kaçıncı sırada olduğunuzu temsil ediyor. Örneğin bu videom yapay zeka ile YouTube kanalı açma aramalarında birinci sıradaymış. Peki biz vidIQ'yu kullanarak bu şekilde bir sıralama alabilir miyiz? Tek başına vidiq yeterli mi? Tabii ki hayır arkadaşlar. Eğer bir YouTube içerik üreticisiyseniz yardımcı bir uygulamayla bu şekilde bir performans sağlayabileceğinizi sanmayın. Yani tek başına yeterli bir uygulama değil. Evet, burada önerilerde bulunuyor arkadaşlar. Örneğin ben buraya yemek yazdığımda eğer bir yemek tarifi videosu ürettiysem Yemek tarifleriyle ilgili kelimelere erişebiliyorum. Yani vidiq bana bu konuda yardımcı oluyor arkadaşlar. Ama demek o değil ki onun önerdikleriyle bu şekilde rütbeler alacağım. Hemen şöyle bir arama yapalım arkadaşlar. YouTube aramalarına yemek tarifleri yazıyorum. Diyelim ki bir yemek tarifleri kanalınız var. Kanalınızı geliştirmeye çalışıyorsunuz. Peki etiketlerinizi vidiq yardımıyla nasıl bulacaksınız? Buradaki önerilerin dışında etiketleri yine vidiq ile bulmanın bir yolu daha var arkadaşlar. O da hemen üstte videoların anahtar kelimelerini göster butonu. Bunu aktif ettiğinizde yemek tarifleri aramalarının sonucunda çıkan tüm videoların altında kanal sahibinin kullandığı video etiketlerini göreceksiniz. Siz öncelikle ne ürettiğinizi ve kime hitap etmek istediğinizi düşünün. Aramalarda nasıl bulunmak istediğinizi düşünün ve buna göre hareket edin. Bu arada şurayı silelim. Buraya geldim. Yemek tariflerini ekledim. Yine yemek dedim. Yemek yeme videoları dedim. Yemek hazırlama videoları dedim. Etiketleri yenile diyorum ve vidiq bana aşağıda önerilerini sunuyor arkadaşlar. Şu şekilde bunları da ekliyorum ve tekrar etiketleri yenile dediğimde yeni bir öneri sunmuyor. Etiketleri yenile dedikten sonra yeni bir sonuç çıkmıyorsa ne yapmam gerekiyor? Hemen şurada örneğin ilk etiketinizin sol tarafında vidIQ'nun logosu var arkadaşlar. Buna bir kez tıklıyorum. Aramalar bölümüne yemek yazıyorum. Ara dedim. Örneğin ben yemek kelimesini kullanmamışım. Hemen buraya tıkladım ve vidiq bunu sayfama ekledi arkadaşlar. Bakın ne yaptım? Yemek tarifleri ve yemekle ilgili etiketler ekledim. Ben bir yemek tarifi kanalıysam eğer eğlenceyle ilgili içerik üretmeyeceğim için ve videomda eğlenceyle ilgili herhangi bir şey olmayacağı için buraya eğlence yazmama lüzum yok ya da eğlence videoları yazmama gerek yok. Yani YouTube aramalarında bulunurum diye videonuzla alakalı olmayan etiketler kullanmayın arkadaşlar. Şimdi tüm etiketleri girdikten sonra hemen sağ kısımda çok takıldığınız bir nokta var arkadaşlar. Videonun SEO skoru. Bunu video yüklerken zaten görürsünüz. Burada başlıktan tutun açıklama kısmından aşağıya doğru gelip etiket, küçük resim, kart ve para kazanma gibi seçenekleri aktif ettiğinizde bu skorun arttığını göreceksiniz. Bu panel ikiye bölünmüş durumda arkadaşlar. Birisi vidiq SEO skoru, birisi performans skoru. Şimdi vidiq SEO skoru ne işe yarıyor? Arkadaşlar vidIQ'nun burada size vermiş olduğu 5 adet veri bulunuyor. Buradaki gereklilikleri tamamladıkça vidiq SEO skorunuz yükseliyor. Şimdi ben ne yapmışım? 5'te 1 puan almışım arkadaşlar. Neden? vidIQ'dan yüksek skor almam için alakalı, yani videomla alakalı en az 20 etiket eklemem gerekiyormuş. Hemen buradaki açıklamada da bulunuyor. Ben birkaç adet, yani 5-6 adet etiket eklediğim için buradaki skorum düşük oldu. İkinciye gelince etiket hacmi arkadaşlar.
Etiket hacmim şu anda 5'te 5'miş. Bu da yüksek hacimli etiketler kullandığım için. Üçüncü gerekliliğe geliyorum. Başlıktaki anahtar kelimeler. Bakın arkadaşlar, bu videom normalde çok izlendiği halde başlıkta kullandığım kelimelerle buradaki kullandığım etiketler birbirini tutmadığı için buradaki anahtar kelimelerimi vidiq dikkate dahi almamış. Normalde benim başlıkta 4-5 adet birleştirilmiş anahtar kelimem bulunuyor. Ama ben videom YouTube eğitim videosu olduğu halde etiketler bölümüne yemek tarifleri girdiğim için burada algoritma saçmalamış durumda. Açıklamadaki anahtar kelimeler. Yine arkadaşlar 5'te 1 skor almışız. Açıklamadaki anahtar kelime gerekliliğini karşılamamışım ve üçlenmiş anahtar kelimelerde kullanmamışım. Ben buradaki tüm gereklilikleri karşıladığımda vidiq SEO skorum %100'e ulaşacaktır arkadaşlar. Kontrol listesine geldiğimizde ise zaten kontrol listesindeki neredeyse tümünü karşılamışım. Facebook haricinde en az bir kart eklemişim, bir bitiş ekranım varmış, manuel altyazı eklemişim, para kazanmamı etkin kılmışım, oynatma listesine eklemişim ve bu videoyu görünür kılmışım. Aynı zamanda yeni yorumlara da cevap yazmışım. Sadece Facebook'ta paylaşmadığım için 8'de 7 bir skor almışım. Peki bu panelin ikinci kısmı ne işe yarıyor arkadaşlar? Dostlarım, ben bir YouTube eğitim kanalıyım ve video başlığım YouTube eğitimi, video açıklamam YouTube eğitimi, etiket bölümüm yemek tarifleri. Burada kafanızdaki karışıklıkları gidermek için bu şekilde bir örnek vermek istedim. Şimdi siz buradan neden performans alamıyorsunuz? Birçoğunuzda ikinci sıradaki panelde 50'de 0 yazar arkadaşlar. Neden? Çünkü buradan performanstan 50'de 50, 50'de 45 gibi sonuçlar almanız için kategorinizde hacim almanız gerekiyor arkadaşlar. Yani kaliteli videolarla istikrarlı şekilde YouTube algoritmalarına kanalınızı kabul ettirmeniz gerek. Zaten içerik üreticisi fazla olan bir kategoride video paylaştığınız halde burası neden 50'de 0 sorusunun cevabı budur. Bu zaman alır arkadaşlar. Merak etmeyin, bir süre sonra videolar ürettikçe, paylaştıkça buradaki performans yükselecektir. Yani buradaki skoru yükseltmek için kısacası bulunduğunuz kategoride bol bol video üretip paylaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Aynı etiket ve anahtar kelimeleri kullandıkça, yani yemek tarifleriyle ilgili videolar üretip yemek tarifi etiketleri, aynı zamanda video açıklamanız ve başlığınız yemek tarifleri anahtar kelimeleriyle oluşturuldukça zamanla kanalınızın hacmi artacaktır. Buradaki performans bölümü de buna bağlı olarak artacak. Şimdi değişiklikleri geri alıyorum ve buradan çıkıyorum arkadaşlar. Peki bir yemek tarifi kanalısınız. vidIQ'nun tüm önerdiği etiketleri videolarınıza uyguladınız. Şöyle hemen içerikler bölümüne giriyorum. Buradan herhangi bir videoya tıklıyorum. Daha fazla göster deyip etiketler bölümüne geliyorum. Bir noktada tıkandınız diyelim. Peki ne yapacaksınız? Az önce de söylemiştim arkadaşlar. Videoların anahtar kelimelerini göster seçeneğini aktif edeceksiniz. Bu sadece vidiq kullanıcılarında var arkadaşlar. Merak etmeyin, ben de ücretsiz sürümünü kullanıyorum. Ücretsiz sürümünde herkes benim kullandığım özellikleri kullanabilir. Şimdi yemek tarifleri aramalarımı yaptım ve aşağıya doğru devam ediyorum. Hatta biraz daha spesifik bir arama yapalım arkadaşlar. Ne yapalım? Sütlaç tarifleri diyelim ve arama sonuçlarına bakalım. Burası genel etiketlerimiz arkadaşlar. Ben bir sütlaç tarifi videosu oluşturduğum için sütlaç tarifiyle ilgili video etiketleri ekleyeceğim. Genellerimi ekledim. Şimdi özelleri eklemeye başlayacağım arkadaşlar. Yine şuraya sütlaç tarifi diyorum. Sütlaç nasıl yapılır diyorum. Zaten bunu bana vidiq öneriyor arkadaşlar. Bir yerde tıkanacağım ve daha sonrasında ne yapacağınızı göstereceğim. Son sütlacı yazdığımda ise sütlaç tarifi, nefis yemek tarifleri diye bir arama sonucu aldım. Arkadaşlar bu özel bir kanal ismi olduğu için bunu kullandığımda sıralamam yükselir diye düşünmeyin. Şimdi benim buradan alabileceğim başka bir sonuç kalmadı arkadaşlar. Şurayı siliyorum. Şuradan da hemen etiket kontrolümü yapıyorum. Hatta sütlaçtan yapalım. Evet, buranın da önerilerini gerçekleştirmişim. Buradan da ekleyeceğim herhangi bir etiket yok. Şimdi yapacağım tek şey var arkadaşlar. Rakip kanalımın kullandığı etiketlerden esinlenmek. Bakın burada benim kullanmadığım hangi anahtar kelimeler var? Ben fırında sütlaç yapmadığım için buradaki etiketlerin birçoğu beni ilgilendirmiyor. Aşağıya doğru geliyorum. Bakın sütlaç tarifi, sütlaç nasıl yapılır, sütlaç yapımı. Hemen bakıyorum, sütlaç yapımını kullanmış mıyım? Evet, kullanmışım. Bunu almama gerek yok. Sütlaç malzemesi, sütlaç malzeme. Ne yapıyorum? Hemen buraya sütlaç malzemesi. Buraya da geldim. Burası da yine bir anne sütlaç tarifi teması yürütmüş. Aşağıya doğru devam edeceğim. Kolay tatlı tarifi bakın olabilir. Hemen buraya kolay tatlı tarifi yazıyorum. Tekrardan aşağıya geldim. Ev yapımı sütlaç. Güzel bir etiket. Ev yapımı sütlaç. Bunu da ekledim arkadaşlar. Bu şekilde kesinlikle kopyalama yapmadan rakiplerimden esinlenerek etiketler bölümünü dolduruyor. Arkadaşlar şunu unutmayın. Videolarınızın çok izlenmesi kesinlikle vidiq'yu kullanmanızla bağlı bir durum değil. VidIQ'yu kullanan ancak arama sonuçlarında maalesef ki bulunamayan içerik üreticiler mevcut. Bu da anahtar kelime ve etiket mantığını anlamayan içerik üreticiler. Bugün sizlere vidIQ'yu genel anlamda anlattım. Doğru kullanımı, yanlış kullanımı sizlere göstermiş oldum. Web Ustası kanalından sevgiler, saygılar.